Ama ben istemiyorum.
Yatağa bağımlılık hastanız var mı?
Çocuk falan fotoğraf istemiyor.
Yanlış mı aradık? Bakalım. 537 60 620. Kusura bakmayın.
Got his eyes on the envelope.
İyi günler. İyi günler. Oldu size.
I know, they ain't anything going.
Sağ olun, sağ olun.
What's
Seni dövüyor mu?
Allah.
Well, that's fair enough.
Okey.
And actually, it's not right anyway because Şebnem's got.
Yani çünkü görmemiz
Sağlık açısından.
Evet.
Sağlık açısından diyor.
görmeye sağlık açısından sakıncası var mı?
Yok, onunla sakınca yok yani.
Yok yok, sağlık açısından.
Çocuk sadece orada.
No, no, no. He said var.
We can do that outside, Şebnem.
Geçmiş olsun.
We don't need to go inside.
Nasılsınız? Teşekkür ederim.
We don't need to go in. Şebnem, we can do that here.
We can do that here. Burada yapabiliriz. Daha öncesinde biz aileyle temasa geçtik.
Didn't understand that.
Bizim yabancılar grubumuza böyle bir talep geldi ve biz bununla ilgili pazar yerinde sizlerin de bildiği gibi bir kermes düzenledik. Amacımız Fıratcan'ın tedavisine biraz da olsa maddi bir destek sağlayabilmek. Çünkü bu uzun ve zor bir süreç. Maddi ve manevi anlamda insanları hırpalayan bir süreç. Biz de bu konuda biraz destek olmak istedik bu aileye. Kent Konseyi Yabancılar grubumuzla bu işin içine girdik. Kermesten elde edilen paralar ve bizim topladığımız bağışlardan oluşan bir miktar para yardımında bulunmak istiyoruz biz bu aileye. Hani belki çok bir şeylerini yardımcı olabilir miyiz bilmiyorum ama bir nebze de olsa en azından bizim de eğer Fıratcan'ın tedavisinde katkımız olursa biz çok mutlu olacağız.
Teşekkür ederiz.
İnşallah Fıratcan da sağlığına en kısa zamanda kavuşacak.
İnşallah, inşallah.
Bundan sonra biz her anlamda Fıratcan'ın ve ailesinin yanındayız. Onların destekçisiyiz.
Teşekkür ederiz.
İnşallah ileride de Fıratcan'la daha başka şeyler yapacağız.
İnşallah.
Siz neler söyleyeceksiniz baba olarak bugün
İnşallah.
Okay, so if
size böyle bu konuda?
Ben herkese sizlere teşekkür ederim.
Osman Bey comes up and then you give them, I'll take a photograph just for our own private records, like with the parents.
Yani diyecek bir şeyim yok yani. Ben bir şey diyemiyorum yani. Sağ olun.
Evet. Tamam.